Şöyle bir askılı saksımız var. Bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Çok farklı. Artık sizin göz zevkinize bağlı. Hangi tür bir saksısı alırsınız. Hani ekonomik şartlar hangisine sizin için elverişliyse onları kullanabilirsiniz. Bir de şu var ki bunu bilmemizde yarar var. Hani bitki ne kadar güzel olursa onun güzelliğinin ön plana çıkması alttaki saksıya bağlı. Saksılarda elbette bir şık görünümlü saksı içindeki şeyle birlikte daha güzel bir görüntü verecektir. Bu da yaşam alanlarımızı daha güzel hale getirebilmemiz açısından. Her saksıda yapacağımız dikimlerde bu olmazsa olmazlardan altlarına mutlaka bir kumdu, ponza taşıydı, buna benzer şeyler mutlaka koymamız gerekecek. Bitkilerin sağlıklı yaşayabilmesi için. Evet, alt kısma ponza taşını ve mıcır koyduktan sonra belli bir miktar toprak koymamızda fayda var. Çünkü direkt hani mıcır veyahut da işte taş koyduğumuz zaman üzerine bitkimizi yerleştirmeyelim. Üst tarafa bir taban toprağı koyduktan sonra dikimimizi, bitkilerimiz, fidanlarımızı koyup ondan sonra etrafını toprakla doldurabiliriz. Evet, şurada çeşit olarak o artık sizin hani renk tercihinize bağlı. Biz burada biraz koyu mor dediğimiz mavi, sarı ve beyaz, gözenekli beyaz diye adlandırdığımız bitkiler dikeceğiz şöyle. Etraflarını yavaş yavaş toprak ilave ederekten aynı zamanda da sıkıştırarak toprağımızı ilave ediyoruz. Burada kullanacağımız toprak çok önemli. Hani aldığınız zaman sağlıklı, geçirgen, besin değeri yeterince olan toprakları tercih edelim. Ola ki hani belki şehirden uzak bu tür hazır toprakları alma imkanınız olmayabilir. Dolayısıyla eğer ki bahçenizde, yanınızda, yakınınızda varsa bir park yerlerinden falan temin edeceğiniz normal bir bahçe toprağına çiftlik gübresi karıştıraraktan bunu bir toprak, çiçek toprağı haline getirebilirsiniz. Örneğin işte bir ölçek bahçe toprağı kullandınız. Yanına işte yarım ölçek yanmış çiftlik gübresi kullanabilirsiniz. Bunun içerisine yine bir yarım ölçek %25 Çiftlik gübresi %25 kum ve %50 de topraktan oluşan bir harman yaparaktan böyle bir çiçek toprağı da, bitki toprağı da elde etmiş olabilirsiniz. Evet, şurada görmüş olduğunuz Hercai menekşesinden bir balkonumuzu, yaşam alanımızı renklendirecek, süslendirecek, baharın ve ilkbaharın, sonbaharın geldiğini gösterebilecek bir bitkimiz var. Bunlar da biliyorsunuz soğuktan etkilenmiyor. Evet, kış şartları ağır da geçse biraz donlar yaşandığı zaman bitki yapraklarını falan biraz hani etkileniyor ama yine kök yapısı kalıyor ve ilkbaharın sağlıklı bir şekilde yaşıyor. Bunların tek ölüm nedenleri ola ki işte yol kenarlarında, eğer ki dikmişsek işte balkonumuzun dışında falan, parklarda, bahçelerde falan tuzlardan çok etkileniyor. Dolayısıyla kış şartlarında yolların don ve karlardan temizlenmesi için tuz kullanıyoruz. Bu esnada da eğer ki isabet ederse böyle bir hani kuruma söz konusu oluyor. Bu da tabii balkon ve teraslarımızda böyle bir şey söz konusu olamadığı için bunları rahatlıkla büyütebiliriz. Ama şunu unutmayalım. Biz bunları balkonda yetiştiriyorsak şayet, ola ki balkonunuz, hani bazı balkonlar hani yağmur almayabilir, hani kar düşmeyebilir. Dolayısıyla işte nedir? Kışın da bitki sulanmaz mantığından yola çıkaraktan bu arada da bu kış şartlarından da bitkinin toprağa etkilenmiyorsa, oradan bir yağmur su faydalanamıyorsa bunu unutmayın. Eğer ki saksılarınız öyle bir pozisyondaysa, öyle bir konumdaysa zaman zaman da toprağın nemlendirilmesini unutmayın. Kışın da olsa illaki bitkinin toprağı ıslak ve nemli olması gerekir. Bunun aralarına da yine soğanlı bitki rahatlıkla dikebilirsiniz. O sizin elinizde olan bir şey. Lale, nergis, sümbül, buna benzer soğanlı bitkilerde bunun aralarına dikerekten rahatlıkla yetiştirebilirsiniz.